Winged.
bir numara, son altı yarışında oldukça iyi dereceler elde etmiş. Form grafiği dikkat çekici. Kısa mesafeye olan adaptasyonu yüksek. Bu yarışta ön plana çıkma ihtimali var.
Fast Photon.
üç numara, geçmişteki performanslarıyla dikkat çeken bir başka isim. Hızlı başlama yeteneği ve bitiş çizgisine olan yaklaşımı ile kazanma beklentisi oldukça yüksek. Copain, yedi numara, son yarışlarında bekleneni verememiş olsa da, zorlu pistlerde tecrübesiyle mücadele edebilir. İyi bir pozisyon alması durumunda sürpriz yapabilir.
Scary Soul.
iki numara, son yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İyi bir jokey ile birlikte etkili bir koşu gerçekleştirebilir.
Atomic Cat.
dört numara, geçmişte elde ettiği dereceler ile rakipleri üzerinde psikolojik bir üstünlük kurabilir. Ön planda olmasını bekliyorum. Windman, altı numara, son altı koşusunda düzelme kaydediyor. Potansiyelini daha iyi bir şekilde ortaya koyabilirse sıralamada üst sıralarda yer alabilir. Akmeriç, iki numara, son yarışlarındaki performansı oldukça etkileyici. Özellikle son altı yarıştaki dereceleri dikkate alındığında, güçlü bir yarış çıkarması bekleniyor. Pakelif, bir numara, son altı yarışındaki dereceleriyle dikkat çekiyor ve güçlü bir jokeyle iyi bir uyum gösterebilir. Kassız, bir numara, bu at, son yarış performansıyla dikkat çekiyor ve güçlü bir jokeyle koşacak olması bir avantaj. Hızlanma kabiliyeti ve dayanıklılığı ile öne çıkma potansiyeline sahip.
Dear Crazy.
altı numara, hafta içi yapılan antrenmanlarda gösterdiği performans ve yüksek handikap puanı ile dikkat çekiyor. Yüksek ihtimalle yarışı iyi bir sırada tamamlayabilir.
Tesla Dubček.
on dört numara, son yarışları göz önüne alındığında, üzerindeki handikap avantajıyla öne çıkma şansı yüksek. Hızlı bir başlangıç yapması durumunda, rakiplerini geçme potansiyeli var.
S. Gul Hanum.
dört numara, son altı yarışında gösterdiği performansla öne çıkıyor. Üst sıralarda yer alma ihtimali yüksek.
Forlorn.
iki numara, son derece tutarlı bir form grafiğine sahip, bu yarışta iyi bir sonuç alabilir. Mahal, on bir numara, yarıştaki en genç atlardan biri ancak son performansı ile dikkat çekiyor. Göz ardı edilmemeli.
Katı zamanı, bir numara, son altı yarışında elde ettiği sürekli birincilikler. Bu ata güçlü bir avantaj sağlıyor. Hem formda hem de jokey ile uyumlu bir performans sergiliyor. Can Canır, üç numara, alt sıralarda yer almasına rağmen, yarış pratiği ve tecrübesiyle her an sürpriz yapabilir. Son dönemdeki dereceleri dikkat çekici. Atabeyli, iki numara, geçmişteki performansı hayal kırıklığına neden olsa da, potansiyelinin farkında, iyi bir start alması durumunda beklenmedik bir sonuç çıkarabilir.
Black Pablo.
bir numara, son performansı oldukça dikkat çekici. Sürekli podyumda yer almayı başarmış. Bu yarışta da güçlü bir koşu sergileyebilir.
Dragon Kingdom.
iki numara, iyi bir hız ve dayanıklılık gösteren bu at, son yarışlarındaki formuyla öne çıkıyor. Liderliği alabilecek potansiyele sahip.
Hood River.
dört numara, daha önceki yarışlarındaki performansıyla dikkat çeken bu at, koşuya iyi hazırlanmış. Stratejik bir koşu ile başarılı olabilir. Getto, iki numara, son koşularında gösterdiği istikrarlı performansla dikkat çekiyor. Özellikle son altı koşusunda kazandığı birincilik, favori olmasını sağlıyor.
My Sarah Your Lim.
bir numara, deneyimli jokey ile birlikte parkuru iyi tanıyor. Geçmişteki dereceleri, yarışa güçlü bir şekilde katılma şansı verdiğinin işareti. Blende Rende, dört numara, daha önceki yarışlarıyla kendini kanıtlamış bir at. Hızlı başlangıcı, onu öne çıkaran özellikleri arasında.
The White Storm.
iki numara, son altı yarışındaki başarı grafiği oldukça etkileyici. Özellikle son iki koşusunu birincilikle tamamladı. Formda jokey ile birlikte avantaj sağlayabilir. Woman'ımo, üç numara, son yarışlarındaki performansı dikkat çekici. İyi bir start alması durumunda podyumda yer alması oldukça olası. Sabırlı Çocuk, bir numara, hızlı geçen yarışlarda yer aldığı için tecrübeli jokey ile birlikte iyi bir sonuç alabilir. Üst sıralara tırmanabilir.